Evde ne lazımsa CarrefourSA tariflerinde bugün glutensiz ekmek yapacağız. Çok lezzetli olacak ama hiç un kullanmayacağız. Malzemelerimiz çok basit. yüzer gram yemişler var. Sırasıyla kabak çekirdeği. Bunun yarısını e, mutfak robotuna atıyorum. Ceviz, bunun da yarısını atıyorum. Ay çekirdeği yarısı. Burada yüz gram zaten öğütülmüş keten tohumu var ama isterseniz bunu da tane alıp öğütebilirsiniz. Susam var, onun da yarısı içine. CarrefourSA'dan aldığım çiğ fındık. Bundan da yüz gram kullanacağım. Şöyle kabaca elli gramı içeriye. Yine CarrefourSA'dan aldığım çiğ badem. Bundan da yaklaşık elli gram. Şimdi hepsini mutfak robotunda çekeceğiz. Bütün öğütülenleri bir kaba alıyorum. Ve öğütülmemişleri de olduğu gibi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı çörek otu, iki kaşık haşhaş, bir dolu kaşık tuz. Önce bunları güzelce bir harmanlıyoruz. iki yüz mililitre zeytinyağı koyacağım. Ve tüm malzemeyi bir arada tutmak için de içerisine yumurta kıracağım. altı tane yumurta alacak. Ben bugün CarrefourSA'dan aldığım biyoorganik yumurtalardan kullanacağım. Şimdi bunu da iyice karıştıracağım. Bütün hepsini güzelce karıştırdım. Böyle bir kalıp kullanacağım. Ama dilerseniz daha yayvan bir kapta olabilir. Tek önemli olan şey biraz kalın olması. Üzerini bir spatula ile veya bir kaşıkla iyice düzeltin. Şimdi önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırında ben alt üst olarak açtım. Yaklaşık bir saat boyunca pişecek. Glutensiz ekmeğimiz pişti. Benimkisi tam bir saatte pişti. Siz fırınınıza göre bakın. Biraz bekleyecek. Ondan sonra çıkartacağım. Bir iki saat sonra da kesmeye hazır hale gelir. Afiyet olsun.